Biyo İnovasyon Merkezi'nde incelemelerde bulunan Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, bu merkezde yapılacak olan çalışmalar ile iklim koşullarından bağımsız olarak yılın tamamında üretim yapma imkanı sağlanırken aynı alanda 10-12 kat daha fazla üretim yapabileceğiz dedi.
Ziyaret ettim. Çünkü orası benim çocuğum gibi üzerinde durduğum bir çalışmamız. Biyo İnovasyon Merkezi'nde doku kültürüyle çoğalttığımız ürünlerimiz var. Lavantadan tutun ekinezyaya kadar değişik ürünlerin orada çalışmaları yapılıyor. Ve orada bunları biz küçük parçalarla çoğaltıyoruz. Daha sonra onları fidan haline, fide ve fidan haline getiriyoruz. Sonra da orada deneme tarlalarımız var. Onlara dikiyoruz. Ondan sonra da vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize dağıtıyoruz. Kendi ürettiğimiz, tohumdan ürettiğimiz ürünlerin de ata tohumlarını elde ettik. Biraz önce gördünüz. Bunların içinde kırmızı mısır var. Ki aşağı yukarı bizim bölgemizin 100 yıllık ürünleri, onların tohumlarını toparladık. Ayrıca da kabak gibi, fasulye gibi diğer hem protein kaynağı hem de kıymetli bir besin kaynağı olan diğer ürünler üzerinde de bunların da ata tohumu çalışmaları var. Burada da 70'in üzerinde tohum oluşturduk. Bundan da bir tohum bankası ayrıca yapacağız. Çalışmalarımız memnuniyet verici. Dediğim gibi bunlar yenilikler ve oradaki çalışmalara yeni olarak kattığımız ve hem zenginliğimizi artıracak hem de işsizliğe çözüm olarak ortaya çıkacak. Ha, düşünen ordu, üreten ordu, yarışan orduya ispatlı ürünler ortaya çıkarmış oluyoruz. Bu da ordunun hem ekonomisini hem geleceğini değerlendireceğimiz çalışmalar.
İçin artış hızımız.